Visual Studio Code'da bir H T M L dokümanda çalışıyorsunuz ve bir H T M L parçacığını iki div tagı arasına almak istiyorsunuz. Aklımıza gelen yöntemlerden birisi bunu kesmek, div taglarını açmak tabla ve içine yapıştırmak. Yalnız hiç kesmeden doğrudan mevcut H T M L'i div ile sarmalayabilirsiniz. Geri alalım ve bu yöntemi gösterelim. Burada gördüğünüz şu paragrafı seçiyorum. Bu daha büyük bir H T M L parçacığı da olabilirdi. C T R L Shift P yani Command Shift pırasayla bakın bir komut paleti açtım. Buraya wrap yazın. W R A P. Emmet wrap with abbreviation, yani bir kısaltmayla sarmala diyor. Burada Enter'a bastıktan sonra gireceğim kısaltma class da içerisine hatta div yazdığım an bakın nasıl sarmaladığını görüyorsunuz. Devam ediyorum. Nokta alert. Alert sınıfı ekle. Devam ediyorum. Nokta alert tire success. İki sınıfa birden sahip bir div içine aldım. Tek yapmam gereken artık Enter'a basmak. İşte bu kadar kolay.